Emre.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda levreğin ağzından yemi çıkarmaya çalışıyoruz.
Lan nereye kadar sokmuş ağzını?
Balığı ölçtük 25 santim. Ama bayağı bir yuttuğu için.
Buraya bir bakayım aynen.
Nasıl yapacağız şimdi?
Şu şeyde kutunun içerisinde bir şey var.
Makas mı?
Kutuyu aç. Aç aç kutuyu aç. Orada kırmızı olan şeyi de aç.
Tamam. Şey, pense mi?
Ha, orada pense gibi bir şey var. Onu bir getirebilir misin?
Hah.
Aç oğlum, aç ağzını. Dur bakayım şuradan.
Salayım biraz ip.
Nerede lan bunun şeyi? Aa, daha burada. Yavrum sen ne yapacağız biz seninle böyle? Aa, daha burada kanca. Ya oğlum sen niye geldin ya?
Diyorlar ya senin anan baban gelsin diye. <laughs>
Ya hiç sorma ya. Aa, dur dur dur. Buradan doğru, yandan doğru geçmiş. Sen kardeşim azıcık bir şey canını acıyacak. Aa, ama ne yapayım yavrum? Daha burada baksana kanca.
Oğlum yemi al git, iğneyi ver.
Ya hiç sorma. Yem umurunda değil zaten de.
Vay arkadaş, midene mi yuttun arkadaş? <laughs>
Heh. Aç ağzını.
Aç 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 aç.
Aç ağzını, aç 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 aç.
Ha, hadi geçmiş olsun.